Şimdi Şila kızını koruyor arkadaşlar. Yani Şila kesinlikle yanaştırmaz onu. Hem oğlundan koruyor hem Cesur'dan koruyor. Araya giriyor bakın. Yani o da istemiyor zaten ama bak. Yani oğlan da hırladı az önce. Keşke çekebilseydim onu. Şimdi bunlar da aynı yerlere böyle işeyip duruyorlar. <clears throat> Bunlar da birkaç kere birbirlerine girdiler ama dişi içerideydi. Şimdi ben bunların yanındayım. Yani öyle bir eşleşme bir şey olmaz da işte yine de ben böyle bekliyorum yani bir hava alsın köpeği çıkartın. Bak ya cadı ya. O nasıl bağırıyor bak bak. Mahallenin muhtarı. Dur ama dur, benim dikkatimi dağıtma. Dur bak onlara bakmam lazım. Tamam annem tamam. Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım?